Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iğne bağlama düğümü göstereceğim. Gördüğünüz gibi iğne yerine şöyle demir kullanıyorum. Misina yerine de kalın bir ip kullanıyorum. Şu şekilde misinamızı tutuyoruz. Bu ucunu alıyoruz ve sarmaya başlıyoruz. En son bu halkanın içinden ucu geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi sonra ana bedeni çekmeye başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sıkıştı. Evet, düğümümüz gerçekleşti.